Mikrofonu arkadaşıma bırakayım. Şiirimin adı Yemişen. Kaçak yaylasından bir baksam sana, dönüp bakar mıydın sen benden yana? Sen sularından ben kana kana vurgunum güzelliğine senin Yemişen. Yollarında yolcu olsam yürüsem, damlarında buzlar olsam sev, sevdiğim o yâre ne olur tanısam, vurgunum güzelliğine senin Yemişen. Dedeçam'a doğru yolumu uzatsan, çayır çimeninde uzanıp yatsam, Hakkın sofrasından nasibimi alsam, vurgunum güzelliğine senin Yemişen. Aslan yazdı böyle arzu halini, ne de çabuk geçti baharı yazı. Bir an olsun aklımdan çıkarmam seni, vurgunum güzelliğine senin Yemişen. Hepiniz cümleden hoş geldiniz, teşekkür ediyoruz. Saygılar.